Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LGS 2021 üçgen sorusunu çözeceğiz. Bakalım sorumuzda bize neler diyor. Eşkenar üçgen var 5 tane ve bu eşkenar üçgenleri bir tane panonun içine yerleştiriyor. Bunların benzerlik oranı 1 bölü 2. Bu üçgenlerden birinin çevre uzunluğu ise 96 santim olduğuna göre panonun ön yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir? Bunu bizden istiyor. Şimdi bize bu 96'yı hangi üçgenin olduğunu bize vermemiş, bizim yerleştirmemizi istiyor. Biz burada nasıl bir mantık yürüteceğiz? Şimdi en büyüğüne 96 dersek diğerleri de daha da küçülür. O zaman biz bunu kullanmalıyız. Çünkü bizden alanın en azını istemişti. Tamam. Şimdi 96'yı en büyüğüne verdiğimiz zaman çevresi bir kenarı kaç santim olur? 32 santim. Aynı şekilde burası da 32 santim olur tamamı. Burası da 32 santim olur ve bu panonun alt kenarı yani kısa kenarını bulduk biz. Şimdi yüksekliğini bulmamız lazım ve yüksekliği bulmak için de bizim bir dik indirmemiz lazım. Dik indirirsek ne olur? 30 60 90 üçgeni elde ederiz. Bu bir eşkenar üçgen olduğu için. Şimdi dik indirdik. Bu aynı şekilde kenarda ortadan ikiye böler. Nasıl olur? 16'ya 16 şeklinde. Şimdi 30'un karşısı 16 ise 60'ın karşısı ne olur? 16 kök 3. Kök 3 katı yani. Aynı şekilde buraya kadar olan uzunluğu yüksekliğini bulduk ya biz. Buradan da bu üçgeni kullanarak buraya kadar, bu küçük üçgeni kullanarak da tamamının yüksekliğini bulacağız. Şimdi o zaman bize bu üçgen lazım. Bunun bir kenarı 32 değil miydi? Bize benzerlikten 1 bölü 2 olduğunu söylemişti. O zaman bu üçgenin bir kenarı 16 ise bunun bir kenarı 8 olur. Aynı şekilde bunun 4 olur. Bu en küçük üçgenin de 2 olur. Şimdi bize bu üçgen lazım. Bir kenarı 8. O zaman yüksekliğini nasıl bulmuştuk? 30, 60, 90'dan gitmiştik. 30, 60, 90 aynı şekilde yerleştirelim. Burası 8 ise 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı da 4 kök 3 olur. Kök 3 katı yani. Aynı şekilde burası da 2, yani aşağısı 1 gelecek. 1'in kök 3 katından da kök 3 gelecek. Biz toplam yüksekliği de bulduk. Toplam yüksekliğimiz ne bizim? 16 kök 3, 4 kök 3, 20 kök 3, kök 3 de vardı. 21 kök 3. 21 kök 3. Bizden alt kenar kaçtı? 32. Alanını istemişti. İkisini çarpmamız lazım. Çarpınca da 672 kök 3 yani A şıkkı. Bu tür videoların devamını istiyorsan kanalıma bakmayı unutma. Kendine iyi bak.